Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimizin turunu çekeceğiz. Aslında şu anda yani çok çekmek istemiyordum ama biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyorum, çekemiyorum çünkü ekran kaydından sürekli çıkıyordu. Ama şu anda yeni tabletimde olduğum için ekran kaydı sorunsuz bir şekilde çalıştığı için videolarımız haftada bir kere gelmeye devam edecek. Bu evin de aslında birkaç tane eksiği var. Sadece bu odada var. Bu Eslem'le Alya'nın odası. Şuraya birkaç tane raf bir şey koyduracağız ya da tablo. Çünkü çok boş kaldığını düşünüyorum. O kadar. Şu anda eşyasız hali. Buna ayrı bir video yapıp şey yapabilirim. Ayrı bir video yapıp böyle ayrı bir video için de eşyaları getirip sizinle birlikte düzenleyebiliriz. Şimdi banyodan başlayalım. Banyoda ikili lavabomuz var. Ben tabii ki tekli kullanıyordum. Sadece bir tane evimde böyle ikili yaptırmıştım. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ama yani çok kullanışlı olmamıştı. Bu sefer yine yaptırdım. Bakalım nasıl olacak bu seferki. Burada böyle makyaj yapmak için bir köşe ayırttım. Buradan şuradan banyoya geçiliyor tabii ki bunu kaldırıp. Şuna peçeteyi koyarım diye düşünmüştüm. Tabii bu tuvaletin içine düşmez inşallah. Şimdi burada gördüğünüz gibi burada benim odam var. Benim odam sıradan, aynalı, bir sürü depolama alanı olan bir oda. Sıradan bir oda. Burada da bakalım. Burada da şu taraf salon. Aslında burada da oturup yemek yenilebilir ama orada farklı şeyler yapabilirler çocuklar. Burası da mutfak tarafı. Yine böyle bir dörtlü masamız var. Mutfak tarafına aslında bir şu üstte bir tane daha raf koyabilirim. Öyle bir avantajımız var. Şimdi ışıkları kapatalım. Bu odayı da zaten biliyorsunuz. Burada Eslem yatacak. Burada Alya yatacak. Bir sürü böyle rafı var. Bu ne bilmiyorum. Buraya işte kitapları koymak için falan raflar gelecek. Falan filan işte bu şekilde. Hatta şunlardan bir tane daha koydurabiliriz oraya. Çünkü Eslem'in kıyafetleri üst üste koyulamadığı için oralara asmayı düşünüyorum aslında Eslem'in kıyafetlerini. Şimdi birlikte eşyalarımı aldığım yerlere gidelim birlikte. Birlikte eşyalarımı aldığım yerlere gidelim. Sonra eşyalarımı alıp gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi ben size ilk yerimizi göstereceğim. Aa, bir dakika, ne oluyor? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle siz şu gösterdiğim yere gitmemiş olabilirsiniz. Bir dakika, ne oluyor? Şimdi ben şurada göstereceğim yere şurada gideceğimiz yere siz gitmeyebilirsiniz. Çünkü ben oradan sadece şeylerimi alıyorum. Eslem'in kıyafetlerini buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buradan. Burası birazcık karmaşık. Şimdi buradan şu iki kıyafeti, hatta şu üçünü alıyoruz. Bu üçünü hemen. Aa! What the fuck? Benim eski tabletimde olmuyordu bu. Ne? Tamam. <laughs> Eslem'in kıyafetlerini oraya asmayacağım. Kararımı verdim ben. Şimdi başka buradan alacağımız bir şey yok. Aslında şunu alabilirim. Çalışma masasına koyarız. Başka bir şey de almayacağım. Bunları götürüyoruz. Al bakayım sen. Evet arkadaşlar, şimdi ben tek tek geziyorum. Şimdi markete gideceğiz. Marketten benim bilgisayarımı, tablet almayacağım. Tableti başka bir yerden alıyorum. Şunu alıyorum. Eslem'e buradan birkaç tane oyuncak alıyorum. Bunları al. Şunu da alayım. Sonra buradan şu küplerden alacağım. Bu küpler çok tatlı duruyor ya. Ben seviyorum. <laughs> Eslem sevmese bile ben seviyorum bu küpleri. Çünkü çok tatlılar. Ne bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Soru cevap videosu gelsin mi? Hı? Soru cevap. Bilmiyorum yani bana çok yorum gelmiyor yeni bir kanal olduğum için ama yorumlara sorularınızı yazın ve soru cevap videosu gelmesi istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Evet. Bir de video fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Video fikirleriniz bana video fikri sunar. Böylece daha çok haftada iki kere. Lan bu ne? Dur şuradan iki tane kitap kapayım. <laughs> Ne diyorduk biz? Bazı istek videolarınız varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu zamanlar çok böyle <laughs> bu zamanlar böyle çok fazla video fikri bulamadığım için de birazcık çekemedim. Zaten <gasps> bunların kavanozu mu değişmiş, kesinlikle alıyorum bunları. Hem de iki tane alıyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı. Çok tatlı duruyorlar da paket. Evet, paket niye yok? Ya niye paket yok? Paketler.
Şu. Hayır, dağıttık ama bunu alayım artık. Bu arada ben buzdolabımı evin şeyinden yerleştireceğim. Belki oraya da başka yiyecekler gel. Neyse bundan da alalım. Diş fırçası. <laughs> Tamam. Bu kadar. Bunları alıp gidiyoruz şimdi. Gel bakayım. Hı. Evet. Arkadaşlar şimdi ben buradaki evi birazcık değiştirdim. Böyle bir öğrenci evi yaptım. Ama şöyle bir şey var. Ben buraya öğrenci evi yaptım. Ama buradan birkaç bir şey alacağız. Hatta şu kıyafetlerden alacağım. Mesela bunu alacağım. Sonra şu belki bu Alya'ya yakışır mı acaba? Bakayım. Hiç güzel olmadı. Bunu at. Sonra buradan başka şu montu alacağım. Bu mont çok hoşuma gidiyor. Şunu alacağım. Bunu, evet, bunu da alacağım. Şu kıyafeti almayacağım ama bunu da bunları alacağım üçünde. Sonra bu benim üstümdeki kıyafet zaten. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bu kadar. Bayağı bir kıyafet getirmişim buraya da. Şu bandı da mı alsam acaba? Evet, bunu da alayım. Yani neredeyse her şeyi alayım. Şunu da alayım. Evi bitirdim yani. Şuradakileri de alayım. Arkadaşlar ses geliyorsa özür diliyorum. Ses geliyor olabilir. Evet, şimdi bunu da alıyorum. Bunu bir koyarız, çok güzel duruyor. Niye bilmiyorum alıyorum. Bu da Eslem'in resmi olur. Odaya asarız belki. Ya al şunları. Slime alayım mı? Alayım. Evet. Burada aha bunu da alayım. <laughs> Ya her şeyi alıyorum ama. Evet, aldım. Evet. Şimdi hemen gidiyoruz buradan da. Buradaki işimizi de bitirdik. Arkadaşlar şimdi en kritik yere geldik. Bakın burası en kritik yer. Buradan çok fazla eşya alıyoruz. Şunu direkt alıyorum. Sonra buradan bayağı bir şey... Bunu da aldım. Şunu da alayım hadi. Belki güzel olur. Bunu da alıyorum. Tabii kış pijama, yazlık pijama. Ayırıyorum hep. Bakalım. Buradan şunları alıyorum. Niye bilmiyorum pembe. Bunu da alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Voxel'e geldik. Buradan bunları alacağız ama dur bir şey getireyim ben bunları koymak için. Neden bu kadar gürültü var? Ha, bak şu iyi. Bunu koyayım. Evet, bunu koyacağız ama şu sığmayabilir. Onu garanti vereyim. Yani şöyle çiçekler çok tatlı. Bu sığmadı. Sığmıyor zaten biliyorum. Şimdi şu dondurmadan alayım mı? Ama mutfakta yer olmayabilir. Bilmiyorum, aldım hadi. Burada fotoğraf çekiliyorum ben genelde. Yani aile fotoğrafı çekiliyor ve sonra bunları odalara asıyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Ama bebek yok. Arkadaşlar bebeği alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tamamdır işte. Böyle şimdi. Hatta müziği kapatacağım ben. Müziği kapattığıma göre şimdi müzik çok rahatsız ediyordu. Evet, çok güzel. Bir tane de sadece çocukların olduğu bir tane fotoğraf çekelim. Ben şu al, ne oluyor ya? Heh. Şunu da al bakayım. Evet. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bunları da koyuyoruz paketlerimizin içine. Evet. Şimdi diğer kata çıkmayacağım. Diğer kattan alacağımız bir şey kalmadı. Şimdi büyük ihtimalle evin eksikleri yapılmıştır. Biz şimdi eve gideceğiz beraber. Evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Birazcık değişiklik yapmak zorunda kaldım. Eşyalarımızın hepsini bunlarda olduğundan çok emin değilim. Ama şimdi siz gidin. Ben rahat rahat yerleştireyim. Hatta bu da gitsin. Şimdi ilk bu geldi elime. Bunu ne oluyor? Ya. Evet arkadaşlar, şimdi nerede o fotoğraf? Ha, bu fotoğrafı buraya asıyorum çünkü bu aile fotoğrafı. Bu benim kameram. Onu şöyle koyayım. Bence. Şunu da banyoya koymayı düşünüyorum aslında. Nereye koyabilirim? Buraya koyayım. Sonra şu paketlerde asıl zurna. Şimdi burada bayağı bir şey var. Bu Alya'nın geceliği. Burada tuz var. Bu da Eslem'in geceliği. Bunlar banyo. Ya. Aa, şuraya bir tane askılık koyalım. Çünkü bunları asacak bir yer yok. Hemen koyalım. Bundan koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şeyleri birazcık unuttuğumu düşündüm. O yüzden tekrar geldim. Tekrar bir şeyler alacağım. Yani evim bir eksik kaldı, anladınız mı? Mesela bazı şeyleri almamışım gibi. Ama mesela buraya gitmedi kuaföre. Kuaförden de ben bir şeyler alıyorum mesela. Arkadaşlar, evde birazcık eksik olduğunu düşünüyorum. Bakar mısınız? 6 tane kıyafetim var. Kızımın da o kadar çok kıyafeti var. Yok yani. Niye bilmiyorum. Şampuan eksiğimiz var. Bu açılmıyor. Burada gerçekten şampuan eksiğimiz var. Bayağı bir var şampuan. Şöyle mi yapsak?
Evet, yeni şeyler deniyoruz arkadaşlar. Bunu silelim. Bunları da silelim. Yine ev açılmadı. Arkadaşlar her şeyimizi sildim ama ev açılmadı ve şampuan yok. Evet. Şampuan yok. Ben nasıl şampuansız yaşayacağım? Bir şampuan yok. Neyse. <laughs> Ben bir yerden artık bulacağım o şampuanı.
Ve telefon alacağız. Telefon. Telefon. Telefon alacağız. Telefonu yapılışını bilmiyorsanız bu videoda da görmüş olacaksınız. Şunu alıyoruz. Böyle koyuyoruz bu şekilde. Buna da koyacak bir yer bulamayınca bu şekilde. Evet. Şimdi benim banyom hazır bence ama çöpüm bu kadar ne? Ya fırçam da gitti, al işte, ne kadar şanssızım ya. <laughs> Neyse, şimdi telefon yapacağız. Sonra belki başka kıyafetler de bulabilirim birilerinin kıyafetlerini falan. Eğer bulursam çok iyi olur. Şimdi çok iyi olur. O yüzden bulmaya çalışacağım. Birilerinin kıyafetlerini bulmaya çalışacağım. Sonra onları da getirip sizlere gösteririm. Arkadaşlar Eslem benim telefonu çıkıyor. Ben kendi telefonumu koyuyorum. Bunda kızımın telefonu koyuyorum. Ama eskiden diğer telefonlardan koyamıyorum. O yüzden burası koyabilirim. Ya benim normalde kullandığım telefon. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz daha böyle kıyafet bulmaya çalışacağım. Sonra kıyafet bulduğumda size göstereceğim.
Arkadaşlar bayağı bir şey aldım şu an. Nasıl yaptığımı açıklıyorum. Bu üstümdeki kıyafet ya. Bunu giydim. Bu çıktı. Sonra şuradan, şu yerden tekrar karakterlerin istediğim üstünü değiştirip tekrar böyle bir döngüde yaptım ve bir sürü kıyafet var şu an elimizde. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben evimi yaptım. Birazcık değişiklik yaptık. Eslem'in kıyafetlerini buraya aldık falan. Yani Alya'nın kıyafetlerini buraya falan aldık. Çünkü sığmadı ve bana böyle 2-3 tane kıyafet de aldık. O yüzden işte böyle şimdi Eslem hemen uyudu. Alya da dersine bakıyor. Dersi çok gecikmiş. Ben de yemek hazırlayacağım. Kahve falan yaparım şu fincanları yıkayıp. Yani yeni evimiz ve sıfırlanmayacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomdan da bu kadardı. Bay bay.